Kalbinde hiç sebebini bilmediğin bir sıkışma hissettin mi? Sessizlikte duyduğun o ince titreşim, sanki meleklerden gelen mesaj gibi, sana görünmeyen bir kapının aralandığını söylüyor. Bu anı fark ettiğinde, aslında ilahi mesaj tam da yanındaydı. Bir gün adımlarını yavaşlattığında, gökyüzüne bakıp içinden neden şimdi diye sorduğunu hatırla. İşte o an sana meleklerden mesaj var diyen bir fısıltı indi. Sen yalnız yürümedin. Çünkü seçtiğin meleğin mesajı seni zaten bekliyordu. Şimdi sana, senin ruhuna dokunmak için buradayım. İlahi mesaj sadece bir işaret değil. O, kalbinde yankılanan gerçeğin sesi. Eğer biraz daha derin dinlersen, meleklerle iletişim hiç uzak değil. Ruhunun uzun zamandır beklediği cevapları bulmak ister misin? Çünkü meleklerden mesaj almak, sana sadece yön değil, aynı zamanda içsel bir şifa da getiriyor. Belki bugün, sana açılan bu kelimeler, evrensel meleklerden mesaj niteliğinde olacak. Her insanın yolunda küçük bir işaret vardır. Senin için bu işaret, aşk mesajı ya da sevgi mesajı şeklinde olabilir. Meleklerin yardımı, hiç beklemediğin bir anda sana nefes olur, ışık olur, yol olur. Gözlerini kapat ve düşün. Belki de 19-19 meleklerin mesajı sana çoktan ulaştı. Bu anı görmezden gelme. Çünkü melek mesajı seç dediğinde, aslında senin için hazırlanmış bir şifa çağrısını kabul ediyorsun. Bazen hayatının yükü ağır geldiğinde, içinden bir mesaj bekliyorum dersin. İşte o an, meleklerden gelen mesaj kapını çalar. Onu duyduğunda, artık eski sen olmayacaksın. Senin kalbin, melek kanatlarıyla mesaj taşıyan o ışığı zaten hissediyor. Çünkü meleklerden mesajlar, ruhunun ihtiyacına göre değişir. Onu fark etmek için yalnızca kalbini açman yeterli. Her kelime, bir anahtar. Bu kelimelerden biri sana ilahi mesajı açacak. Senin yolculuğunda gizlenmiş bu sır, aslında meleklerle şifa yoluna çağrıdır. Gözlerinden akan tek bir damla yaş bile, meleklerin mesajı için bir cevap olabilir. Çünkü onlar seninle sessizlikte, yalnızlıkta, hatta gecenin en derin saatlerinde konuşuyor. Senin kalbinde saklı duran soruya cevabın geldiğini hayal et. Meleklerden mesaj almak, işte tam o anda bir mucizeye dönüşür. Kalbine inen huzuru tanıyacaksın. Her seçiminde sana rehberlik eden bir ses olduğunu hissetmedin mi? Meleklerden mesaj var dediğinde, o ses artık şüphe bırakmaz. O senin için gelen evrensel meleklerden mesajdır. Bazen sadece bir kart seçersin ve meleklerden mesajlar kartları sana yön gösterir. Aslında bu seçim rastlantı değil, ilahi mesajın bir parçasıdır. Senin yoluna çıkan bu rehberlik, sana yalnız değilsin diyor. Meleklerin yardımıyla içindeki güç yeniden doğuyor. Bir gün ansızın duyduğun sevgi mesajı, aslında sana evrenden gönderilen bir işaretti. Çünkü melek mesajı, seni olduğun yerden alıp hak ettiğin yere taşır. Şimdi senden sadece şunu istiyorum. Kalbini açık tut.
Çünkü seçtiğin meleğin mesajı, senin için hazırlanmış bir şifa çağrısıdır. Meleklerle iletişim kurduğunda, içindeki sessizlik sana cevap verir. O sessizlikte, meleklerden gelen mesaj seni dönüştürür. Senin yolculuğun daha yeni başlıyor. Çünkü her yeni gün, bir mesaj al demek. Evrensel meleklerden mesaj, sana kapı aralıyor. Şimdi sana bırakıyorum. Ruhunun derinliklerine dokunacak bu ilahi mesajı sen nasıl duyacaksın? Çünkü asıl cevap, sadece senin kalbinde açılacak. Ve bu an, seni bekleyen yeni bir başlangıcın işareti olabilir. Bir an için düşün. Hayatındaki her tesadüf gerçekten bir tesadüf müydü? Yoksa meleklerden gelen mesaj sana görünmez işaretlerle çoktan yol göstermeye başlamış mıydı? Kalbinin derinlerinde bu çağrıyı hissettiğini biliyorum. Bir gece uykudan uyandığında içini dolduran o açıklanamayan huzur, aslında ilahi mesajın sessizce kapına geldiğinin işaretiydi. Sen onu hissettin ama belki anlamını çözememiştin. Şimdi bu an yeniden önünde. Meleklerden mesaj almak için dışarıda bir kanıt aramana gerek yok. Çünkü mesaj zaten içinden geliyor. Senin sezgilerin, senin duaların, senin sessizlikteki nefeslerin. Bunların hepsi birer kapı. Kendine sor, şu an duyduğun bu sözler, neden tam bugün, tam bu anda karşına çıktı? Çünkü evrensel meleklerden mesaj seni çağırıyor. Ve sen, hazır olduğunda bu çağrıyı net bir şekilde duyuyorsun. Bazen bir şarkının sözlerinde, bazen bir rüyanın satırlarında, bazen de sokakta gördüğün küçük bir işarette sana meleklerden mesaj var. Onu fark etmek için yalnızca bakışlarını değiştirmen yeterli. Bir dostun gözlerine baktığında orada bir sevgi mesajı bulduğun oldu mu? İşte o an, meleklerin yardımı sana insan kalbinin diliyle konuşuyordu. Bu dili çözmek, senin yolculuğunun en kıymetli anahtarıdır. Melek mesajı seç dediğinde, aslında kalbini daha yüksek bir frekansa açıyorsun. Çünkü her seçim, sana bir şifa kapısı sunar. O kapıdan geçmek senin cesaretine bağlıdır. Belki de bugün, seçtiğin meleğin mesajı sana devam et diyor. Belki de sana bekle diyor. Ama hangi kelime olursa olsun, o ilahi mesaj senin hayatındaki akışı yeniden düzenliyor. Şimdi derin bir nefes al çünkü bu nefes, meleklerle iletişim için bir davet. Sen onların varlığını kabul ettikçe, meleklerden gelen mesaj daha da netleşiyor. Gün içinde rastladığın sayılar hiç dikkatini çekti mi? 19-19 meleklerin mesajı gibi anlar, sana zamanın içinde kodlanmış bir rehberlik sunuyor. Bu işaretleri görmezden gelme. Meleklerden mesajlar kartlarıyla yaptığın her seçim, sana gizlenmiş bir cevap getirir. Belki aşk mesajı, belki sevgi mesajı, belki de kalbine dokunan bambaşka bir ışık.
Senin için taşınan bu mesaj, melek kanatlarıyla ruhuna bırakılır. Onu aldığında kalbindeki karanlık yerler aydınlanır, şifalanmaya başlar. İşte bu yüzden mesaj al dediğinde aslında kendi ruhuna evet diyorsun. Gecenin sessizliğinde bir anda içinden geçen düşünce sana yabancı değil. O, meleklerden mesaj almak için gelen bir davet. Dinlersen, yolunu aydınlatacak. Hayatın akışı bazen seni sınar. Ama her sınavda bir ilahi mesaj gizlidir. Bunu görebildiğinde artık engeller değil, yollar önünde açılır. Şimdi içinden geçen o dileğin cevabını düşün. Çünkü evrensel meleklerden mesaj tam da bu dileğin enerjisiyle uyumlanır. Kalbinin cevabı seninle buluşmak için sabırsızlanıyor. Sen farkında olmasan da, meleklerle şifa yolunda zaten yürüyorsun. Çünkü onlar senin adımlarını koruyor, kalbini destekliyor, ruhunu iyileştiriyor. Bir anda içinden gelen huzur, aslında melek mesajı olduğunu hiç düşündün mü? O huzur, sana görünmez bir kanattan gelen armağandır. Her yeni gün, meleklerden mesaj almak için yeni bir fırsattır. Sen sadece kalbini açık tut, çünkü cevabın sana en beklenmedik anda ulaşacak. Şimdi dikkatle dinle. Bu kelimeler yalnızca birer cümle değil. Onlar senin için hazırlanmış bir ilahi mesajın taşları. Ve sen, bu taşlarla kendi yolunu inşa ediyorsun. Belki de bu an, senin uzun zamandır beklediğin rehberliğin kapısıdır. Ve bu kapıdan geçtiğinde, artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Hiç düşündün mü, kalbinin derinliklerinde hissettiğin o ince titreşim aslında neydi? Belki de o an, meleklerden gelen mesaj ile sana gönderilen bir işaretti. Görünmeyen bu dokunuş seni daha fazlasını aramaya çağırıyor. Gündelik hayatının sıradan akışında, ansızın karşılaştığın bir cümle ya da bir bakış sana durup düşündürdü. İşte bu anlar, meleklerden mesaj var diyerek içini uyandıran ilahi işaretlerdir. Belki de sen uzun zamandır cevap arıyordun. O cevap, evrensel meleklerden mesaj olarak sana farklı yollarla geliyordu. Ve sen, kalbini açtığında o cevabı net bir şekilde duyabileceksin. Bir gün, hiç beklemediğin anda hissettiğin huzur, aslında seçtiğin meleğin mesajı ile sana bırakılan bir armağandı. O armağan, içindeki karanlığı aydınlatmak için gönderilmişti. Melek mesajı seç dediğinde, aslında yalnızca bir cümle ya da kelime seçmiyorsun. Sen, kendi ruhunun geleceğini yönlendiren ilahi bir anahtarı eline alıyorsun. Kimi zaman hissettiğin boşluk, aslında meleklerle iletişim ihtiyacının bir işaretidir. O iletişim kurulduğunda, sevgi mesajı kalbine inmeye başlar ve sen yeniden bütün hissedersin. Gece sessizliğinde içinden geçen tek bir düşünce bile, meleklerden mesaj almak için gelen bir fısıltı olabilir.
Bu fısıltıyı duyduğunda, hayatının akışı değişmeye başlar. Bir gün karşılaştığın basit bir tesadüf, aslında ilahi mesaj niteliğinde olabilir. Çünkü hiçbir şey rastlantı değildir. Her şey sana rehberlik eden bir düzenin parçasıdır. Meleklerden mesajlar kartlarıyla aldığın küçük işaretler, sana büyük sırların kapısını açar. Her seçim, seni kendi kaderine bir adım daha yaklaştırır. 19-19 meleklerin mesajı karşına çıktığında, bu sadece bir saat değil, sana zamanın ötesinden gönderilen bir şifadır. Sen fark ettiğinde, o şifa hayatına akmaya başlar. Bir dostunun basit bir sözü, belki de melek kanatlarıyla mesaj taşımak için seçilmişti. Onun dudaklarından dökülen her kelime, senin kalbine dokunan bir rehberlikti. Meleklerin yardımıyla aldığın her işaret, aslında seni daha büyük bir huzura çağırır. Sen kalbini açık tuttukça, bu işaretler çoğalmaya başlar. Bazen sadece gözlerini kapatıp içinden geçen hisse güvenmek yeterlidir. Çünkü o his, meleklerden gelen mesaj ile uyumlu bir yankıdır. Sevgi mesajı sana geldiğinde, içindeki tüm korkular yavaşça çözülür. Çünkü bu sevgi, ilahi mesajın en saf biçimidir ve sana güveni yeniden hatırlatır. Bir gün rüyanda gördüğün sembol, aslında evrensel meleklerden mesaj olabilir. Rüyalar, onların ruhuna aktardığı köprülerden biridir. Her yeni başlangıç öncesinde hissettiğin karışık duygular, aslında meleklerden mesaj almak için açılan bir kapıdır. O kapının ardında, seni bekleyen ışık vardır. Melek mesajı, bazen bir kitap sayfasında, bazen bir yabancının gülümsemesinde saklıdır. Onu fark ettiğinde, hayatın görünmez bağlarını çözmeye başlarsın. Bir an için kalbine sor. Neden bu kelimeleri tam da şimdi duyuyorsun? Çünkü meleklerden mesaj var dediğimizde, bu zamanın senin için özel olduğunu bilmelisin. Meleklerle şifa yolunda attığın her adım, seni kendi özüne biraz daha yaklaştırır. Bu yolculuk, seni ruhunun en saf haline dönüştürmek için hazırlanmıştır. Ve şimdi, sessizliğin ortasında duyduğun o titreşim, aslında meleklerden gelen mesajın bir yankısı olabilir. Onu dinlediğinde, seni daha da derine çekecek. Bazen içinde anlamını bilmediğin bir his uyanır. Sanki görünmez bir şey seni çağırıyordur. İşte o an, meleklerden gelen mesaj sana kalbini dinlemeni fısıldıyordur. Bu davet, sıradan bir his değildir. Yaşamındaki dönüm noktalarında sana görünmez bir güç eşlik etmedi mi? O güç aslında ilahi mesaj ile sana yol gösteriyordu. Sen fark etmesen de hep yanında oldular. Bir gün, içinden geçen dileğin cevabını hiç beklemediğin bir yerde bulabilirsin. Çünkü evrensel meleklerden mesaj, sana en ihtiyaç duyduğun anda ulaştırılır. Meleklerden mesaj var dediğimizde, aslında hayatına dokunan o küçük işaretleri hatırlatıyoruz. Sen onlara bakmayı öğrendiğinde, yolun çok daha berraklaşır. Gözlerine dolan ışığın bazen sebebi olmaz. Çünkü o ışık, seçtiğin meleğin mesajı ile sana bırakılan bir armağandır. Kalbini açtığında onu tanıyacaksın.
Bazen sana gelen huzur, aslında meleklerle iletişim kurduğunun kanıtıdır. O anlarda, içinden geçen sözler ilahi mesajın parçasına dönüşür. Bir kart seçtiğinde, meleklerden mesaj almak için sadece sezgine güvenirsin. O kartın üzerinde yazan kelime, ruhunun ihtiyacına cevap verir. Senin yoluna çıkan rastlantılar, gerçekte evrensel meleklerden mesajın işaretleridir. Hiçbir şey tesadüf değildir. Her şey senin içsel yolculuğun için planlanmıştır. Gece gökyüzüne baktığında hissettiğin huzur, aslında melek kanatlarıyla mesaj taşıyan ışıklardan biridir. Onlar sana sessizce eşlik eder. 19-19 meleklerin mesajı karşına çıktığında, bu sadece bir saat değildir. Bu, senin için hazırlanan ilahi bir kodun açığa çıkmasıdır. Her seçiminde sana eşlik eden görünmez bir ses vardır. Bu ses, sevgi mesajı taşıyarak sana güç verir. Onu duyduğunda şüphelerin kaybolur. Meleklerin yardımıyla aldığın bu işaretler, sana yalnız olmadığını hatırlatır. Senin için açılan yollar, aslında çoktan belirlenmiştir. Bir dostun sana söylediği basit bir söz, meleklerden mesaj almak için seçilmiş olabilir. Onun dudaklarından çıkan kelime, senin kalbine dokunur. İçinden geçen duaların cevabını sessizlikte duyabilirsin. Çünkü o sessizlikte, meleklerden gelen mesaj saklıdır ve seninle konuşmak için bekliyordur. Her yeni gün, sana gönderilen melek mesajı ile başlar. Farkına vardığında, hayatındaki sırlar çözülmeye başlar. Meleklerden mesajlar kartları bazen bir yol gösterici olur. Onları seçtiğinde, aslında kalbinin cevabını görünür kılarsın. Belki de bugün sana gelen aşk mesajı, uzun zamandır aradığın güveni yeniden hatırlatacaktır. Çünkü bu mesaj, senin içini şifalandırmak için gönderildi. Bir anda hissettiğin huzur, evrensel meleklerden mesaj ile kalbine bırakılmış bir armağandır. O huzur, seni doğru yola yönlendirir. Meleklerle şifa yolu, senin kalbine her dokunuşta biraz daha güçlenir. Ve sen, bu yolda attığın her adımda kendini daha bütün hissedersin. Şimdi, bu anı dinlerken bile kalbine dokunan bir titreşim var. Bu titreşim, meleklerden gelen mesaj ile seni daha büyük bir sırrın eşiğine taşıyor. Bazen aklından geçen tek bir düşünce bile seni durup düşündürür. Bu nereden geldi, diye sorarsın. Oysa bu, meleklerden gelen mesaj ile sana ulaşan gizli bir çağrıdır. İçindeki hislerin çoğu zaman sana yol gösterir. Bu hisler, aslında ilahi mesajın kalbine dokunan yankılarıdır. Onlara kulak verdiğinde kendi yolunu daha net görmeye başlarsın. Hayatında defalarca kez karşılaştığın işaretler oldu. Belki aynı sayıyı tekrar tekrar gördün.
Bu evrensel meleklerden mesaj ile sana gönderilen bir işaretti. Meleklerden mesaj var dediğimizde, ruhunun daha önce duymadığı bir dili açığa çıkarıyoruz. Sen o dili tanıdığında, kalbin derinliklerinde yeni kapılar aralanır. Belki de bugün duyduğun bu satırlar, sana meleklerle iletişim kurman için bir davet niteliğindedir. Sessizlikte açılan bu davet, yalnızca senin için hazırlandı. Meleklerden mesaj almak, kalbinin en karanlık köşesine ışık taşımak gibidir. Sen izin verdiğinde, o ışık içindeki bütün gölgeleri dağıtır. Bir gün, yürürken aniden içini saran huzur, seçtiğin meleğin mesajı ile sana bırakılmış bir şifadır. Bu şifa sana görünmez ama kalbinde derin izler bırakır. Melek mesajı seç dediğinde, sezgilerin seni doğru karta yönlendirir. Çünkü senin ruhunun cevabı çoktan hazırlanmıştır. Sevgi mesajı, bazen bir çocuğun tebessümünde, bazen de bir yabancının sana söylediği basit bir sözde saklıdır. Senin kalbin o anda ışığı tanır. 19-19 meleklerin mesajı sadece bir zaman değil, ruhunun titreşimiyle uyumlanmış bir semboldür. Onu fark ettiğinde, evren sana bir cevap vermektedir. Meleklerin yardımı bazen seni korur, bazen yönlendirir, bazen de sadece kalbine huzur bırakır. Sen onların varlığını hissettikçe yolun daha güvenli olur. Bazen kendi sesini bile duymakta zorlandığında, içinden gelen fısıltı aslında ilahi mesajdır. O fısıltı, senin rehberindir. Meleklerden mesajlar kartlarıyla gelen bir kelime, seni bambaşka bir farkındalığa taşıyabilir. Çünkü onların dili her zaman kalbin diliyle konuşur. Evrensel meleklerden mesaj, rüzgarın esişinde, bir kuşun kanat sesinde bile sana ulaşabilir. Gözlerinle değil, ruhunla dinlemen gerekir. Bir gün, hayatının yönünü değiştirecek bir kararın eşiğinde olacaksın. İşte o an sana meleklerden gelen mesaj, hangi yolu seçmen gerektiğini söyleyecek. Meleklerle şifa yolu, senin cesaretinle başlar. Sen adım attığında onlar kanatlarını açar, senin için yeni bir ufuk hazırlar. Bir anda kalbine düşen huzur, aslında aşk mesajı ile sana ulaşan bir işarettir. Bu huzur, korkularını eritir, seni güçlendirir. Melek mesajı bazen bir kitapta karşına çıkar. Okuduğun o satırlar, aslında sana özel olarak hazırlanmıştır. Senin için taşınan bu mesaj, melek kanatlarıyla ruhuna bırakılır. Onu duyduğunda artık hiçbir şeyin eskisi gibi olmayacağını bilirsin. Ve şimdi, derin bir nefes al çünkü bu nefes bile, meleklerden gelen mesaj ile seni daha derin bir gerçeğe hazırlıyor. Şimdi buraya kadar benimle kaldığın için kalbimin en derininden teşekkür ederim. Bu yolculuk boyunca hissettiğin işaretler ve aldığın mesajlar senin için özel hazırlanmıştı. Eğer bu sözler kalbine dokunduysa, kanala abone olmanı çok isterim. Çünkü burada paylaştığım her şey senin yoluna ışık olsun diye var. Sana küçük bir şey sorayım. Bugün duyduğun bu mesajın tam olarak hangi anında işte bu, bana söylendi diye hissettin? Yoruma bunu yazmanı çok isterim.
Böylece birbirimizin kalplerindeki yansımaları görebiliriz. Ve eğer gerçekten bu bağlantıyı hissettiysen, yoruma 555 yazarak mesajı onayla. Bu sayı, bugün senin için özel bir teyit olacak. Bir de, bu anın enerjisini birlikte güçlendirmek için videoyu beğenmeyi unutma. Çünkü bu, sadece bir beğeni değil, aramızdaki bağı daha da görünür kılan küçük bir işaret olacak. Şimdi istersen burada durma, hemen yan tarafta bu yolculuğu tamamlayan bir video var. Ona tıklayıp devam et. Çünkü orada seni bekleyen mesaj bu anlattıklarımızla birleşip çok daha güçlü bir anlam kazanacak.